Ne yapıyor? Neşter gibi o ne? Oo. Evet, bu ne yapıyor? Ay hayır ya! Ay hayır be! Bu ne be? Yapma şunu be! Ay sesi. Ay. Evet. Vallahi çok güzel bu. Ay ne o be, o ne be, o sırta bak be. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Duydum ki uyuyamayanlar varmış. Yardımıma ihtiyacı olanlar varmış. Ben de bugün ne yapıyorum? Uyumadan önce rahatlatıcı videolar izleyeceğiz arkadaşlar. Ama bunlar ASMR videoları olacak. Bunları dinleyip rahatlayacağız. Bu müthiş rahatlatıcı ve eğlenceli videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Oo, ne kadar hızlı konuştum ya. Like atıyoruz. 35K. Fark ettiniz mi? Düşük bir rakam verdim. Yorum atıyoruz. 5K. Evet, yorumu da az verdim. Neden? Yarına kadar bu rakamlara ulaşırsak yeni video 18.15'te yayında olacak. Aslı yeter, çok konuşuyorsun. Artık videoya başlıyorsun. Çok kafiyeli konuştum ya. Çaka! Evet, ne yapıyor? Makyaj malzemelerini temizliyor. Bak, temiz, hijyenik bir kızmış. Seslerin güzelliğine bak. Ay ne zevklidir bir de böyle sulu boya sanki yapar gibi, şunlara bak. Bak, dokunmak istedim hepsini şu anda. İlk defa bir videoya girerken sinirlenmedim. Bu tarihe yazılsın arkadaşlar. Ay çok hoşuma gidiyor ya. O sesi dinlerken böyle ruhum dinleniyor. Sanki Niagara şelalelerinin orada çay içiyor gibiyim. Öyle bir hissiyat doğuyor içime. Huzur doluyorum ya. Çok şükür ya. ASMR dediğim böyle olur. Ne? Bak sesin güzelliğine bak. Evet, aç. Oh. Sanki böyle boğazımı biri alıyor, gıdıklıyor böyle ya. Bak, tırnakları görüyorsun değil mi? Bak, o tırnakların sayesinde çıkan sesler çok hoşuma gidiyor. Bak. Heh, bak. Bunun sesine hastayım özellikle. O kapak açılıyor, kapanıyor. Evet. Oh, böyle bak, benim elime versinler. 3,5 saatlik böyle bir video. Yemin ediyorum Mahmud'un malağı gibi izlemezsem o videoyu aslı değilim. Uyurum da ne güzel uyurum valla. Bir de üstüne çok güzel rüyalar görürüm. Bu arada şaka maka bir ara uykusuzluk problemi yaşıyordum ben. Böyle sesler mesler dinleye dinleye uyuyordum. Vallahi iyi oluyordu. Ne yapıyor? Neşter gibi, o ne? Oh.
Oh, telefon Allah'tan bir şey olmadı. Bir de iPhone'muş. Telefona bir şey olsaydı vallahi geçerdim rahatlamayı. Kıyameti kopartırdım. O telefonu bulamayanlar var diye. Zaten biliyorsunuz bunlarda telefonların heba olması durumunda çok sinirleniyorum. Neyse, bu seslerin güzelliği beni şu an var ya mahvediyor. Bak mahvediyor burada. Peki sizi mahvediyor mu? Sanki biri böyle dişimi gıdıklıyor gibi ya. Dişimi gıdıklasa biri nasıl bir hissiyat onu bilemem. Niye böyle bir şey dedim? Sanki her gün hayatımda dişimi gıdıklatıyorum millete. Bu ne biçim bir örnek oldu ya? Değil mi, öyle yapıyormuş. Aa! Evet. Güzel sesler, evet. Kırtasiye olayları. Bak. Kokusu da beni etkiler. Oh, ne güzel yapıyor o sesler. Deliyor kağıtları. Evet. Oh, telleri de bak. Telli defter yaptı. Evet. O yaprakların kokusu bir de kokla kokla onları, onları kokla. Çok güzel kokuyordur onlar. Şaka maka madafaka gözlerim ağırlaştı ya. Ay çok şükür bir videoda huzuru buldum ya. Evet, kremleri döküyor bak. Ay ne güzel. Ne oluyor? Ay sulu boya gibi. Ne o ya? İnsanın yiyesi de gelir, şuna bak. Ne o? Neydi o ya? Anlamadım ama çok güzeldi sesleri. Evet, süpermarkete gitmiş. Evet, alışveriş yapıyor. Bunların sesi beni niye tatmin etsin ya? Valla bunda ben çok bir şey anlamadım. Kız arkada sepete koyduğundan çok derin dondurucunun sesi geliyor. Zzzz diye ses çıkıyor. O sesin beni neye etkilesin? Senin yerleştirmelerinin sesi çok az duyulmuş. Hiç etkilenmedim. Aman neyse, bu da nazar boncuğumuz olsun. Çok güzel rahatlıyoruz. Hiç bozmayacağım. Evet, bu ne yapıyor? Ay hayır ya. Ay hayır be. Bu ne be? Yapma şunu be. Allah kahretmesin. Bu beni rahatlatmaz. Bu sinirlendirdi beni. Ay içim gidiyor ya. Allah kahretmesin. Niye bu ses? Ben bu sese uyuz olurum. Böyle tabakta böyle birisi o çatalını yapsın mesela. Arkadaşlarım çocukluğumda gazoz kapakları var ya, mermere döşüyorlardı onu. Sinir oluyorum bu sese ya. Bir bunda içim gidiyor, bir de o oje temizliyorlar ya pamuk. Onun sesi, tırnaklı pamuğun sesi. O benim içimi gıdıklıyor. Ay içim kıykıldı burada yemeğim. Beynim uyuştu şu an ya. Ay omuzum kaldı böyle ha. Ay ne güzel. Huzur ve refah içerisindeydim az önceye kadar ya. Niye böyle olduk? Kendi kendime nazar değdirme potansiyelim var. Kur'an çarpsın bugün bir kez daha tanık oldum ya. Daha kendime demeyeceğim ki maşallah. Ay çok güzel oldu falan. Vallahi demeyeceğim artık ya. Midem bulanıyor şu an. Stresten bu. Stres genelde bende mideye vuruyor çünkü. Ay tablet almış. Ay çok severim bunu yapmayı. Hunharca yaparım. Aynen böyle. Oh kokla kokla onu. Daha paketi açmadan bir kokla onu. Kokusu çok güzel. Ay seslere bak.
Oh. Evet. Oh, yapıştır bir de onu. Oh. Ay, huzuru buldum şu anda. Evet. Kokla onu, kokla. Kokusu da çok güzel. Ay, bunlar hiçbir şeyden anlamıyor zevksizler. Ay, çok güzel. Onu da kokla. O da çok güzel. Yeni her şeyin kokusuna bayılırım. Ay, bunlar kadir kıymet bilmiyor. Ay, o seslerin rahatlatıcılığı. Keşke bir şey alsam. Ay, şu an çok canım çekti. Bir tablet kutusu olsa da açsam ya. Evet, bu ne yapıyor? Ay, onları alıp patlatsana, çevir çevir. O da çok rahatlatıyor. Oh, bak yeni her şey yine. Koklayın lan onları. Ne yapıyor? Tuşlarını söküyor. Ay, çok güzeldi valla. Kutuların sesi, açılış sesi. Ay, garip bir insan değilim değil mi? Bu sesler beni rahatlatıyor yani. Aman garipsem de garibim be. Oh, çok rahatladım valla. O bir de falçatayla kesti ya onu. Yani sadece içimde kalan nokta o patlayan poşet var ya, çeviriyorsun. Onu yapmadı. Gitti bütün kutuları aç, tamam aç ama onu da patlat en sonunda, öyle de bir rahatlayalım. Niye bundan bize esirgedin? Evet, bunu. Oh. Ay sesi. Ay. Evet. Vallahi çok güzel bu. Ne yaptın ki sen? Ay, çok güzel ya. Bu ses bana çok bir şey hitap etmedi. Ay yok anam, vallahi hiçbir şey hitap etmedi. Ne yaptığını da anlayamadım zaten. Hala da yapıyor, devam ediyor. Anlamadım diyorum, hala devam ediyor. Ne bu be? Mum şey mi o? Mum mu? Mumsa rahatlanır, onu da gidiyorsun. Mum sahacı gelip de bu kadar spatula ile mi alıyorsun onu? Daha küçük bir şeyle yap. Bak şimdi rahatlattı beni bak. Ha güzel. Güzel bak şimdi oldu. O ne lan? Allah o sonunda hızlandırmaya almış. Hızlandırmaya aldığı için bana çok cazip gelmedi. Ne o tık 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 tık. Yavaş yavaş tık tık tık. İlk başta da bir hitap etmedi. Sonda da bir hitap etmedi. Ortada bir yerde evet hitap etti. Videonun başını sevmedim. Sonunu sevmedim. Çok enteresan bir şekilde ortasını sevdim. O mumu kazıdığı kısmı sevdim. Bunun haricinde de tırt yani. Çok rahatlattı mı? Ay vallahi yok. Çok rahatlatmadı. 0.25 oranında rahatlattı. O kadar. Evet bu ne? Ha, bu incikçi boncukçu ablamız herhalde. Ay ses çok güzel. Çok güzel. Tık. Tık. Oh vallahi çok güzel. Ne yapıyor bu? Allı pullu bir ceket falan filan yapıyor herhalde.
Böyle yapılıyormuş demek ki, baksana işçiliğe. Helal olsun, insanın canı sıkılır be, gözü bozulur be. Kız hani bak, bunu biz izlerken benim uykum gelebilir bak, uzun süreli izlesem. Bunu yapan kişinin uykusu gelmiyor mu ya? Gelir. Vallahi yaptı, ne güzel de yaptı ha. Bu video nasıl bayıltır adamı biliyor musun? En tatlı uykulara erişebilirsiniz bu videoyla. Ne yaptın? He. Hareket tarzı bir şey yaptı herhalde değil mi? Çok kısa gösterdi, anlayamadım. He dedik ama öyle boşa sallamayalım. Müthiş bir işçilik var. Sesler tatmin etti mi? Evet. Mayışıyor musunuz? Evet. Söyleyeceklerim bu kadar mı? Evet. Ne yapıyorsun abi? Ay ne o be, o ne be, o sırta bak be. Allah seni kahretmesin. Hey! Kız ne yapıyorsun sen? O ne? Hiç mi canın acımıyor? Kız ne yaptı o? Tedavi miydi? Neydi? Ben hatırlıyorum küçükken annem de babamın sırtına böyle bardak tarzı bir şeyler koyardı. Ne işe yaradığını asla anlamadım. Ay içim kıykıldı ya. Adamın bütün etleri mosmor olmuş. Çürümüş kız orada bardağın içinde ya. Neydi o ya? Tedavi miydi? Hala bak ben oradayım. Tam diyorum ki rahatladım. Vallahi geçeceğim. Arada bir kıytırık bir şey çıkıyor. Bütün mayışan duygularım yanıp kül oluyor ya. İçim çekiliyor. Ay ne yapıyor bu, sebze mebze mi o? Neydi o ya? Bitti hemen. Evet. Oh. Aç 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 aç. Ne güzel. Sanki kolum kırılmış gibi hissediyorum. Evet. Böyle hissediyorum ama bu beni rahatlatıyor. Şurada iki büklüm kaldım ya. Evet, bu da yeni klavye almış yine. Tuşlarını falan değiştiriyor. Manyak bunlar. Niye tuşlarınızı değiştiriyor? Ay iki concon olacağım diye girmediğiniz kılık kalmamış. Geç sesimesi ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi yarın yeni videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.